Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz kat kat tel tel ayrılan börek tarifiyle geldim. Aslında biraz börek biraz poğaça muhteşem oluyor. Mutlaka deneyin. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına bir paket instant maya, dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 bardak ılık süt, 1 bardak ılık su ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile maya ve şeker tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Mayanın ve şekerin eridiğinden emin olduktan sonra 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Göz kararı olacak şekilde yaklaşık 1 bardak kadar un ekledim. Unun üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuzumu ekledikten sonra ilk etapta unu ve tuzu karıştırıyorum. Daha sonra yoğunlaşıncaya kadar spatula ile karıştırıyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben toplamda 4,5 bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamurum yoğunlaşıncaya kadar elimdeki spatula ile karıştırıyorum. Hamur yoğunlaştıktan sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masaya aldım. Masada 2-3 dakika kadar hamur özlü bir hal alıncaya kadar hamurumu yoğuruyorum. Hamuru yeteri kadar yoğurduktan sonra yoğurma kabının içerisine alıyorum. Üzerini streçle kapattıktan sonra 1 saat kadar mayalandırıyorum.
Hamuru yaklaşık 1 saat kadar mayalandırdım. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Eğer hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız. Hamuru toparlıyorum. Biraz un serptikten sonra hamuru tezgaha alıyorum. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra hamur kartı ile 12 parçaya bölüp bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra uygun bir servis tabağına alıyorum. Üzerini streçle kapattıktan sonra temiz bir mutfak havlusu kapatıp 10 dakika kadar dinlendiriyorum. Bezeleri yaklaşık 10 dakika kadar dinlendirdim. Bir tane bezeyi alıp yavaş yavaş açmaya başlıyorum. Ben oklava ile açıyorum. Dilerseniz merdane de kullanabilirsiniz. Oklava ile açtığınız zaman çok daha ince, çok daha güzel olacaktır. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir hamur oldu. Yumuşak bir hamur olduğu için altını üstünü bolca unluyorum. Oklava yardımıyla açabildiğim kadar açıyorum.
Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hamurumu yeteri kadar açtım. Tereyağı ve sıvı yağ karışımı sürüyorum. Yağım bu aşamada biraz yoğunlaştı. Tekrardan ısıttım. 150 gram kadar tereyağını erittikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırdım. Fırça yardımıyla hamurun her yerine gelecek şekilde güzelce sürdüm. İç malzemesi için ben köy peyniri kullandım. Dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Bu tarife kaşar peyniri ve beyaz peynir karışımı da çok yakışıyor. İlk defa deneyenler için hemen bir tane daha hazırlıyorum. Hamuru yeteri kadar açtım. Yağ karışımından bol bol sürdüm. İç harcı için peynir koyuyorum. Peynirim biraz yağlı olduğu için ben biraz az kullandım. Dilediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Peynirini yerleştirdikten sonra videoda görüldüğü gibi sarıyorum. Sardıktan sonra gül şeklinde sarıp tepsiye alıyorum. 20 dakika kadar 75 derecelik fırında tepsi mayası yaptım. Yumurta sarısını sürdükten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirdim. Böreklerim fırından çıktı. Kıyır kıyır çok lezzetli oldu. Kat kat tel tel ayrılıyor. Bana güvenerek tarifi deneyebilirsiniz. Tarifi denedikten sonra o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.